Uzmanlar denize girenleri zehirli bir balık türü olan trakonyaya karşı uyarıyor. Plajlarda balığın yüzgeci ve dikeninin batması zehirlenme vakalarına yol açıyor.
Plajda bir kalabalık söz konusuysa mutlaka yani orada da trakonya vardır.
Trakonya balığı, yani bilinen adıyla çarpan balığı. Yaz aylarının gelmesiyle plajlarda ortaya çıkan bu balık türü zehirlemelere neden oluyor.
Ürken bir balık değildir. Yani bazı balık türleri hani kendileri kumun içine gömse bile üzerine bir şey geldiği zaman, bir insan üzerine yürüdüğü zaman kaçarlar. Ama trakonya balığı kaçmaz. Çünkü kendine bir özgüveni vardır bunun zehirli olmasından dolayı.
Türkiye denizlerinde yaşayan zehirli balık türlerinden biri olan, halk arasında da çarpan balığı olarak bilinen trakonya balığı zehirlenmeleri yaz aylarında artışa geçti.
Uzmanlar denize girenleri uyarıyor.
Özellikle kumluk yerleri tercih ederler. Bunlar genelde kumun içerisine kendilerini gömerler ve bu şekilde avlanırlar. Sırt yüzgeci dediğimiz yerlerinde ve solungaç kapaklarının üzerindeki dikenleri battığı için dikenin battığı yerlerde ağrı verici, zehirleyici bir belirti oluşturur.
Peki trakonya balığından nasıl korunabiliriz?
Bundan korunmanın tek yolu kumluk yerlerde denize girerken insanın ayağını koruyacak bu patikler veyahut da deniz ayakkabıları giyerseniz daha güvende olursunuz.
Sivas'ta iki yavru köpeğin ayağı park peyzajına sıkıştı. Köpeklerin yardımına itfaiye ekipleri